Atatürk'ün söylediği şeyin bir tanesini yaptıklarını göstersinler.
Canım benim.
Bak şimdi bir dakika.
Atatürk sana Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu.
Bir dakika. Bir dakika.
Ne yapsın daha?
Bir dakika.
Ha, ne yapsın daha?
Birkaç gün önce Maltepe'de miting yaptılar. Bana orada Atatürk'ün posterini göstersinler de. Hadi göstersinler. Var mı Atatürk'ün posteri? Ya bir dakika dur bir dakika.
Sen Kur'an'ı gösterip niye hırsızlık yapıyorsun? Sen niye Kur'an'ı gösterip hırsızlık yapıyorsun? He? Sen Kur'an'ı gösterip hırsızlık yaptın, güzel.
Ki madem peki niye bağırıyor?
Bunu ben mi yaptım? Ben mi yaptım? Neyi savunuyorsun sen?
Niye bağırıyor? Niye bağırıyor?
Neyi savunuyorsun?
Niye? Bir dakika hadi biraz önce bağırıyor.
Savunma. Neyi savunuyorsun sen?
Niye savunmuyor? Peki seni madem aptal sensin bir kere.
Aptallıktan başka hiçbir şey değil.
Bir dakika.
Ben sana demiyorum, sana, sen aptalsın. Aptallıktan başka hiçbir şey yok. Neyi savunuyorsun sen?
Şimdi bak.
Akıl yok sizde.
Madem bak o benim fikrim, tamam mı?
Akıl yok, yok.
Aptal sizsiniz. Tamam mı? Şimdi kardeşim eğer madem şeker fabrikan o kadar şeker üretiyorsa niye IMF'nin karşısına dikilip para dileniyordunuz?
Yani senin dediğin şey benim dayım ya.
Elektriğin yok, suyun yok.
Erzurum'daki köylü dayım.
Ben çiftçilerden örnek verdim abi.
Nasıl kalksın da ya nasıl kalksın da Euro ile Avrupa'ya pazarlamacı olmak zor bir şey.
Benim abi tamam bak bizim ülke
Gel.
Abim buyurun.
Sana ayrı vergi sana kapaklamış. Haberin var mı? Bir dakika kardeşim, ben sana bir şey...
Burada 30 sene önce elektrik kendimiz üretiyormuşuz.
Bir dakika.
Şimdi başkasından alıyormuşuz. Cumhuriyet tarihinden beri bu ülkede Cumhuriyet sen söyledin şimdi.
Kardeşim elektriği nereden çıkarıyorsun sen ya? Ben şimdi sana söyleyeyim, dinlemesini öğren.
Sen şimdi söyledin biraz daha önce.
Bak dinlemesini öğreneceksin. Bir dinle.
Sen söyledin biraz önce.
Bak ben dinledim seni. Sen dinle şimdi.
Evet. Ha.
Şimdi şeker fabrikası zarar ediyordu. Doğru mu kardeşim?
Ha, evet, evet.
Şeker fabrikası zarar ettiği gün ben bu ülkede şekerin kilosunu 2 TL'ye alıyordum.
He. Tamam.
Şeker fabrikası satıldı. Gel ben seni götüreyim. Şurada bir dinle, dinle.
Senin her sene madem bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim dinle. Ya bir sus sus. Bir sus.
Tamam, tamam söyle.
Sus. Bak şurada Tokatlı vatandaş var.
Söyle tamam. Tamam, tamam.
Ben Erzurum'uyum. Ben vatan hainiyim.
He.
Tokatlı adam gel.
Erzurum niye vatan haini olsun?
Bir daha ya ben bir sus.
Niye vatan haini olsun?
Şimdi muhalefet oldum ya.
Niye kendini vatan haini yapıyorsun? Alakası yok, alakası yok.
Muhalefet oldum ya. Bir sus sus. Şimdi adam orada.
Alakası yok.
Adamın kızı kardeşim Tokat'ta 40 ton pancar üretmiş.
He, evet.
Söz verdiler, dediler ki 5 sene bu fabrikalar şeker üretecek.
Tamam.
Adam 40 ton şeker fabrikası şeker üretti tarlasında, götürdü fabrikaya döktü 6 tonlu bir remork. Ondan sonra fabrikanın müdürü çıktı, dedi ki ne yapıyorsun sen? Kardeşim dedi, ben pancar üretmişim, ben çiftçiyim. Bu fabrikayı yıllardır ben pancar veriyorum.
Tamam.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Müdür dedi ki ben 2 ton alıyorum, gerisine karışmıyorum, çöpe at.
Tamam. Peki madem peki niye bağırıyor?
Bunu ben mi yaptım? Ben mi yaptım? Neyi savunuyorsun sen?
Niye bağırıyor? Niye bağırıyor?
Neyi savunuyorsun?
Niye? Bir dakika hadi biraz önce bağırıyor.
Savunma. Neyi savunuyorsun sen?
Niye savunmuyor? Peki seni madem aptal sensin bir kere.
Aptallıktan başka hiçbir şey değil.
Bir dakika.
Ben sana demiyorum, sana, sen aptalsın. Aptallıktan başka hiçbir şey yok. Neyi savunuyorsun sen?
Şimdi bak.
Akıl yok sizde.
Madem bak o benim fikrim, tamam mı?
Akıl yok, yok.
Aptal sizsiniz.
Tamam mı? Şimdi kardeşim eğer madem şeker fabrikan o kadar şeker üretiyorsa niye IMF'nin karşısına dikilip para dileniyordunuz? He?
Şimdi de siz Araplara gidip para dileniyorsunuz.
Bak hiç niye İngilizlerden alırken para da Amerika'dan mı zor geliyor?
Ne oldu? He, mültecileri ülkede tutuyorsunuz.
He?
Avrupa'dan size para geliyor. O paralar nereye gidiyor? He? Ya bırakın bu işleri ya.
Peki Amerika'dan gelirken sıkıntı yok da niye Amerika'da?
Bırakın bu işleri. Bırakın. Ecevit dediğin adam bir tane yüzükle gitti öbür dünyaya.
Dinlesene bir dakika. Dinlesene bir dakika. Bir dinlesene.
Ecevit'in
Senin reisin şu anda
Amerika'dan
taşağı 100 kiloydu, 100 kilo.
var ya.
bir dakika.
Bırak bırak.
Bu para Amerika'dan
Ecevit'in taşağı 100 kiloydu.
Aynen öyle.
Kim haklı? Ne haklısın?
gelince bak
Bırak abi bırak.
Ne haklısın kardeşim?
Amerika'da Bu
dinleyemiyorsun. Dinlemediniz bile de.
Bunların yüzüne perişan olmuş bu çocuklar bak.
hükümet
Dinleyemiyorsunuz, dinleyemiyorsunuz.
Bak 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 çocuklara bak, hepsi
en
O kadar
perişan.
çok ülkeye zarar veren bu hükümet.
bile de sabredemiyorsunuz.
Bitti.
Bak kardeşim. Bizim söylediğimiz laflara bile tahammül edemiyorlar. Görüyor musunuz? Bak ben yalan konuşmuyorum.
Çünkü yalan konuşuyorsun.
Bak
Yalan konuşuyorsun.
İşiniz gücünüz yalan ya.
şimdiye kadar bu parayı Amerika'dan alıyorlardı.
Başka bir şey değil ki.
Sıkıntı yoktu. Ama niye Katar'dan alınca bu sıkıntı oluyor?
İş güç yalan. Yalan.
Çünkü burada İslam düşmanlığı var, tamam mı?
Ya yok ya.
Evet, İslam düşmanlığı var.
Sen daha İslam'ın ne oldu? Sen Erdoğan'dan beri Müslümansın.
Amerika'da bak elini çeker misin?
Ben Kalıbela'dan Müslümanım. Kalıbela'dan. Ben seninle Müslüman değilim. Ben Kalıbela'dan Müslümanım. Ben Müslüman düşmanı değilim.
Nasıl saldırıyor görüyorsunuz değil mi? Bak benim fikrime tahammül edemiyorlar.
Tahammül etmem tabii. Yalan konuşuyorsun.
Edemiyorlar. Ne yalan konuşacağım?
Direkt yalan konuşuyorsun.
Sen Amerika'dan almıyor muydun?
Ya direkt yalan konuşuyorsun.
Almıyor muydun Amerika'dan?
Ya sen direkt yalan konuşuyorsun. Direkt.
Amerika'dan almıyor muydun?
Zırt yalan.
Almıyor muydun?
Alıyordum.
IMF'de verin ara.
Alıyordum. IMF. Sen şimdi nereden alıyorsun?
Almıyor muydun? Nerede? Ben de Katar'dan alıyorum.
Şimdi o zaman ben IMF'den %1'le faiz alıyordum. Sen şimdi %35'le alıyorsun.
Ya dedim. Ondan mı ben 100 senedir bir türlü faizin bitmedi o diye?
Beyefendi. Beyefendi. Kafa çürük ya.
Anlarsınız. Siz anladınız 80 sene.
Çürük çürük. Çürük.
Siz 80 sene anladınız.
Vallahi çürük yumurta ya.
Biz anlayamadık.
80 senedir sizin yüzünüzden biz
Çürük yumurta, çürük yumurta.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Hacı Baba. Bitmiş. Kardeşim. Bak ben sana söyleyeyim. Şu an Arnavut.
Bir Atatürk maskesinin arkasına saklandı bunlar. 100 senedir.
Ya sen Atatürk'ün boku olamazsınız ya.
Atatürk'ün bütün icraatlarını AK Parti yapıyor.
Ne Atatürk'ü ya?
Bunlar siyasetini yapıyor. Bir tane Atatürk'ün söylediği şeyin bir tanesini yaptıklarını göstersinler.
Atatürk, Atatürk, Atatürk. Canım benim.
Bak şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Atatürk sana Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Ne yapsın daha? Ha? Ne yapsın daha?
Birkaç gün önce Maltepe'de miting yaptılar. Bana orada Atatürk'ün posterini göstersinlerse de. Hadi göstersinler. Var mı Atatürk'ün posteri? Ya, bir dakika dur, bir dakika.
Sen Kur'an'ı gösterip niye hırsızlık yapıyorsun? Sen niye Kur'an'ı gösterip hırsızlık yapıyorsun? He? Sen Kur'an'ı gösterip hırsızlık yaptın, güzel.
Bu adam sıkıntı yapıyor.
Evet, sıkıntı.
Hacı Baba. Tamam mı? Hacı Baba.
Doğrular sıkıntı.
Bak madem Atatürkçüler, ben bir şey demiyorum. Ben Atatürk düşmanı değilim. Bak ben Atatürk düşmanı değilim.
Çıkarıyor ya.
Madem siz Atatürkçüyüz diyorsunuz, Atatürk'ten başka kimse yok diyorsunuz.
Sen İslam düşmanıymış.
Niye o zaman Maltepe mitinginde Atatürk'ün posteri yok?
Bunlar dost. Nereden gelmiş sülalesi belli değil.
Var mı? Taşımayı demiyorum, taşımayı demiyorum. Bak ben taşımayı demiyorum.
Diyorum
Partinin oraya astığı şey diyorum. Ama AK Parti'nin mitinginde 5 metreye 5 metre Tayyip'in resmi var. 5 metreye 5 metrede de Atatürk'ün var. He? Niye yok?
Teşkilat
Hadi gel bak şurada Atatürk şeyi var.
Elime.
AK Parti bak şurada, gel gidelim bakalım.